O %10'u getirip Türkiye'ye yerleştirdiniz Hacı Bey.
Zayıf dediğiniz Türkiye bugün, Öztürk Bey, ben bayram namazını Allah nasip etti. Kapalı Maraş'ta kıldım Kurban Bayramı'nın namazını.
Nerede? Hangi Kapalı Maraş'ta?
Kapalı Maraş'ta kıldım. Kapalı Maraş açıldı biliyorsunuz.
Ha, Kapalı Maraş'ta iyi ki şeyde gitmediniz.
Kapalı Maraş nerede? Tabii Kemal Kılıçdaroğlu bilmiyor Kapalı Maraş'ın nerede olduğunu. Ne Maraş'ı diyor.
Ya Kapalı Maraş zaten bizim elimizdeydi ya.
Kıbrıs'ta açılan Maraş bölgesi.
Bizim elimizde.
Kapalı
Nasıl açtık işte?
Bizim elimizde ya.
Maraş'ta cami mi var ya? Kapalı
Nasıl açtık işte?
Bizim elimizde ya.
Maraş'ta cami mi var ya?
Kapalı Maraş, ya Lefkoşa'da kıldım. Yani Kapalı Maraş'taydım Kurban Bayramı'nda.
Ha, ben de nerede, plajda mı kıldın namazı ya?
Yok.
Nerede kıldın?
Bu arada mescid açıldı orada.
Hayır, Kapalı Maraş
Ben bir
İsmail Bey.
zaten bizim kontrolümüzde
Ya
reklama gideyim.
ya.
ciddi ol İsmail Bey.
Biz Maraş'ın nerede
Pardon.
Ne ciddi ol ya, ben sordum.
olduğunu bir tartışalım.
Pardon hızlı.
Maraş'ta caminin ne işi vardı?
Biraz şey oldu.
Kavga etmeyin, kavga etmeyin.
Plaj bölgesi orası.
Maraş'ta şu anda mescidimiz açıldı İsmail Bey. Onu söyleyeyim.
Açıldı Cumhurbaşkanı, Kıbrıs
Açıldı.
Ya mescitte bayram namazı kılınmıyor, camide kılınıyor.
Cumhurbaşkanı orada kıldı ya namazı. Yok yok, Kıbrıs Cumhurbaşkanı orada kıldı
Yok yok. Ben Lefkoşa'da
Lefkoşa'da
namazı.
Ala Sultan Camii.
kılmış, bayramdan sonra oraya plaj kumlarını...
Ala Sultan Camisi. İsmail Bey benim ne dediğimi çok güzel anladın da.
Plaj kumlarıyla mı teyemmüm ettiniz? Ne yaptınız?
Ya nasıl da işine gelmeyince böyle.
Olabilir. Kumlarla teyemmüm etmiş olabilir. Hacı da.
İsmail Bey işine İslami kavramlarla dalga geçmeyelim.
Estağfurullah, dalga geçme.
Lütfen.
Haşa haşa haşa.
Lütfen. Bak.